Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Zeynep ve Sancar ile röportaj videosu yapıyorduk. Bugün de TUNA, yani benim arkadaşım TUNA ile bir röportaj videosu yapacağız. O da benden çok istedi röportaj videosu yapmak için. Ee, evet TUNA, seni tanıyalım.
Yani zaten yani Yiğit Orhan zaten sen beni tanıyorsun.
Yok, arkadaşlarımız da tanısın.
Ha, yani
Kaç yaşındasın mesela?
yani sekiz yaşındayım.
Hı hı. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Üç, üçüncü, üçüncü sınıfa gidiyorum.
Tamam. Ee, evet arkadaşlar, bugün yine bir gizem videosuyla karşınızdayız dediğim gibi. Ee, evet ben şimdi size klasörümü paylaşacağım. Bir video durdu. Evet arkadaşlar, e, yeni gelecek siyah ve beyaz Bea'yi biliyorsunuzdur hepiniz. Ya adı ne bilmiyorum ama durun şuradan hemen size göstereceğim. Göstermeye çalışacağım. Ee, hemen hop. Arkadaşlar e, buna baktığımızda sezona. Evet arkadaşlar, burada bakın Marshall'ra durduracağım onu skin geldiğinde. Bea'nin bir sürü skin'i geldi. Ya zaten bir sürü skin'i vardı. Şimdi artı skin oldu bir sürü. Ha işte bakın, bu Bea'yi herkes görüyor mu? İşaretleyeyim. Bu Bea'yi herkes biliyordur. Ee, evet.
Ben önceden bilmiyordum.
Bakın arkadaşlar, bu Bea'yle şöyle bir şey var. Bu e, adını söylemiyorum. Arch ya değişik bir Bea'yi. Bu daha önce bir animasyonda, Supercell'in olmayan bir animasyonda bize gösterildi. Ben izledim daha önce.
Aa, o siyah beyaz bir bana da biraz tanıdık geldi.
Evet arkadaşlar, bu baş düşman bir Bea'ymiş. Arkadaşlar onun animasyonu bulursam göstereceğim. İnşallah da bulurum. Ee, evet şimdi stop ser yapayım. Arkadaşlar evet, biz bayağıdır bir konu hakkında konuşuyoruz. O konuyu artık herkes biliyor.
Arkadaşlar ben bu arada şey baş düşman Amber yaptım. Gözüküyor mu TUNA?
E şey görüyorum ama büyümemiş.
Ha evet, büyümeydi zaten. Böyle şimdi. Şimdi gördün mü?
Şu anda ben görüyorum.
Tamam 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 anladım.
Sadece büyümedi. Görüyorum ben.
Arkadaşlar bu arada bu da baş düşman B. Ya baş düşman B'nin baş düşman Amber'ını yaptım.
E,
Nasıl olmuş tartışmalar kısmında ya da yorumlar kısmında yazınız. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz Supercell'in kendi kanalı var. Hemen durun. Açacağım onu da ben size. Şurada. Evet. Stop. Arkadaşlar bakın. E, onun için yapmanız gereken şu. Brawl Stars YouTube. Ben zaten ben çok yazdığım için Brawl Stars YouTube channel çıkarsa ona basın. Arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Her şey yenilendi. Brawl Stars çok değişti. Ee, sonrasında topluluğa bakıyoruz. Arkadaşlar Squeak diye yeni çıkan bir karakter var. Herkes biliyor onu. Ama bakın burada Squeak gösterilmemiş.
evet ben de görüyorum.
Artık Squeak gösterilmedi. Hiçbir animasyonda gösterilmedi. Arkadaşlar Fener Sandy bu arada bunu da almak çok mantıklı olur. Herkes klasörüne kaydetsin bunu. Ben de kaydediyorum şu anda. Çok güzel bir skin. Ben çok sevdim. Oynayışını falan size bugün Brawl Stars oynarken de video yapmayı planlıyorum. Bunlarla birlikte. O zaman onu da size göstereceğim. Supercell bakın böyle bir skin çıkardı ama şöyle bir şey benim dikkatimi çekti. Bakın. Star Park her yerde arkadaşlar. Bakın. Star Park yıldızına bunu benzeten. Bakın. Nita'nın üstünde bir Star Park yıldızı var. Yani deniz yıldızı gibi ama Star Park aslında. Buna Star Park gibi göz eklersek ve ağız eklersek işte alın Star Park yıldızı. Peki neden Star Park? Ya artık herkes Star Park'tan bıktı, bıktık diyor. Neden Star Park TUNA?
Yani e, belki de o belki de o Star Park gitmeden çıkacak bir e, skindir.
Evet. Evet. Videodayız, evet. Um, olabilir ama hmm, o zaman bir de şunu dikkatine çekeyim. O orada kalsın. Ark, ıı, ne desem? Ha, evet. Gördüğün üzere burada ne var? Gölge var. Nita'da normal gölge var mı normalde gözünde? Yok. Neden?
E, şimdi ben hatırlıyorum olduğunu.
Arkadaşlar ıı, normal Nita diye bir bakalım istersen TUNA. Nita Brawl Stars diye.
Tamam.
Nita Brawl Stars yazalım ve bulalım. Nita Nita Brawl Stars. Evet, hoca aramışız. Çünkü ben böyle sürekli gizem videosu için hazırlık yapıyorum. Ee, evet arkadaşlar, TUNA haklıymış. <laughs> Arkadaşlar hmm, peki ya arkadaşlar şurada bir şey benzetiyor musunuz?
<laughs>
Şuna bir bakalım. Ee, hayır, yanlışa girdi. Bakın arkadaşlar, ikisinde de gölge var ama Leon'un gözü gözükmüyor. Ya aynı türden gölgeler. Gölgeler aynı ama birinin gözü gözükmüyor, öbürünün gözünün beyaz kısmı gözüküyor. Bu nasıl? Çok saçma.
Bence şu süp, Supercell var ya, bence o bence o Leon'un gözlerinin gözükmemesini istiyor bence.
Ya bence nedenini soruyorum ben de. Ya evet. Bu çok ciddi bir şey. Neyse hemen şunu da silelim. Ve e, baş, başka geçiyoruz. E, arkadaşlar Fener Sandy'de şöyle bir şey fark ettim. Ee, şöyle göstereyim. Bakın. Şu tozu hatırlı, hatır, hatırladınız mı bilmiyorum ama sana geldi mi TUNA? TUNA geldi mi?
Evet.
Bakın şu beyaz şu beyaz tozu herkes hatırlıyor.
Evet.
Ee, bakın şöyle yapayım. Şu beyaz tozu herkes hatırlıyor değil mi?
Ha. Hı hı, ben hatırlıyorum.
Ben e, Zeynep'le olan videolarımızda da göstermiştim bunu.
Adı
Ama şimdi onun hakkında bu Zeynep demişti ki bu Fener Sandy'nin tozu. İşte ben de bunun size kanıtını göstereceğim. O tozu aklınızdan çıkarmayın. Ee, onu bulacağım.
benim aklımdan çıkmaz.
Evet. Arkadaşlar bir de bence artık Frank'la oynamayın. Çünkü ben Frank'ı Frank'ı Cin ile birlikte Cin sen bile öldürebiliyorum. Ya Cin aldığımda bile. Evet. O görsel nerede? Şu anda gitmesini bekliyorum ama biraz uzun sürecek bu gidişle. I'm mortifying diyor. Arkadaşlar dur. Hah. Yok bu değil. Arkadaşlar aynı tozu bakın nerede görüyoruz? Bakın.
Ben bir yerde <laughs> görmedim.
Aynı tozu şu bura, burayla aynı renk görüyor musunuz? Arka planıyla bu emojinin arka beyaz planıyla aynı renk. Şuraya bir sileyim bak. Doğru olarak göstermek istiyorum. Arka plan koymuşlar ya buraya. Aynı renk. Sonra ben bunu da sileyim. Ee, ayrıca göstereceğim. Arkadaşlar burada çok güzel gizemli bir detay var. Evet arkadaşlar. Size Zeynep hani birkaç tane skin yapmıştı ya. Nani'ye bir skin yapmıştı. İşte Nani'nin skinine benzeyen bir tane elsiz skin, elsiz var. Arkadaşlar burada da Yoda Spike var. Kulakları Yoda gibi. Neyse. Silelim. Arkadaşlar bir de son olarak Marshall Ruff var.
Bir de ben, bir de ben,
Efendim TUNA.
bir de hani Nani'nin ultisi var ya.
Evet.
İşte ben onun ultisini Lego'dan yapmıştım. Bir bulabilirsem göstereyim.
Tamam. Onu da gösterirsen Nani hakkında konuşuyoruz ya aynı zamanda. Arkadaşlar bu arada ben o ona TUNA onu alırken ben de size şu Marshall Ruff skinini herkes biliyor. İşte yeni gelen Marshall Ruff'ın Marshall Ruff'ın sadece rengi değişik burada. Supercell bize o kadar çok detay vermiş ki artık. Yani biz bunları göremiyoruz evet. Dikkatli baksak görürüz. Arkadaşlar bakın burada yine Lou'nun Star Lou var. Burada da Surge'un eli yok. Aha, kafası taşmış. Edgar.
Arkadaşlar bu cici tek pilot Colette. Ben şimdi size onu da bulacağım, o öbür fotoğrafı. Allah Allah, nerede o ya? Bu değil. Best moment of my life. Arkadaşlar ben bir de e, bir şey fark ettim. Bu e, uzay öküzü bul çıkmadan önce yapılmış bir şey. Ve bakın burada ne var? Tabii ki de uzay öküzü bulun silahı var. Bunu da dikkatinize çekeyim. Şurada da bir şey var ama onun ne olduğunu anlamadım arkadaşlar.
Bir şeyi ben bulamadım ama bakın elmas kapmaca için olan deliğimi buldum.
Ha, güzel yapmışsın TUNA. Tamam.
Bir ayrıntı ekleyeceğim.
TUNA ben de o sırada toz olan e, aynı toz burada mı var diyecektim, yokmuş. Bakın arkadaşlar kar yerine burada o tozu kullanmışlar. Yine. Acaba o toz kar mı? Çok değişik. Arkadaşlar burada da Lou'nun e, skin'i var ya, şu şarkıcılığı. Ona benzeyen bir şey var. Ama olsun. O pek önemli değil. Ben size o tozu göstermek için yaptım. Şurada genellikle Bibi'nin gönderilen fotoğraflarında bir sürü detay oluyor. Ama bunda bulamadım galiba. Um, Choco Piper değil. Arkadaşlar bu arada Emz'in yanında Colette de Instagram, Instagram, YouTube, TikTok, Facebook e, filan kullanıyor. Aa, evet burada da he, Mortis tabii ki Lou. Arkadaşlar ya niyeyse bulamadım. Biraz uzun sürecek ama o sırada başka bir sürü şey gö- göstermiş oluyorum. Gidemedim. Ay bismillah. Rosa öyle çıkınca bir anda korkuyor insan. Arkadaşlar bu yeni gelmiş o sıralarda. Bu da yeni gelmiş. Ee, bakalım. Ben e- arkadaşlar bakın bu da Bibi'nin bir fotoğrafı. Zeynep inşallah bu videoyu izlemez yoksa beni boğabilir. Ha. Ee, neyse devam edelim. Ben bulunca en iyisi göstereyim. Çünkü ben bulamayacağım bu gidişle. Ee, neyse başka bir... Arkadaşlar bakın burada bize bir sürü şey göstermiş aslında. Biz hiçbir şeyin farkında değiliz. İnsan biz safız gibi. Sandy hakkında burada ne var? Sandy'nin şu şeylerinden var. Max'in kıyafetinin parçası var. Demek ki Max'i öldürmüş Colette. Çok değişik. Ha bir de Sandy'nin e, iç kumu var. Bu nasıl günlük arkadaşım? Biraz şey olur. Shelly yazmış, bir şeyler koymuş. Değişik.
Ya ben galiba bulmak istediğim dışında her şeyi bulacağım TUNA. Bu böyle. Bu ne? Ha, yeni gelebilecek skinler diyormuş.
Hmm. Tamam.
Arkadaşlar ben onu klasörümde var mı diye bir göstereyim. Arkadaşlar bakın.
Acaba bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Hani şu kafasında ahtapot olan Nita var ya.
Evet.
İşte o skin cidden çok komik.
Haha, evet haklısın. <laughs> Ee, arkadaşlar bu arada sizin Brawl Stars'ta en çok sevdiğiniz karakterin adı ne? Bunu da bana söyleyin. Ee, arkadaşlar ben şimdi videoyu durduracağım çünkü onu bulmak bayağı bir zamanımı al zamanımı alacak. Evet arkadaşlar o istediğim fotoğrafı bulamadım. Ama o fotoğrafı daha sonra bir başka bir videoda göstereceğim. Ama daha farklı bir şey buldum. Direkt paylaşımımı yapayım. Bakın buna. Arkadaşlar bu en güzel.
Daha gelmedi.
Evet arkadaşlar.
Gelmiyor. Heh.
Ay, geldi mi?
Hı hı.
Arkadaşlar bakın bu Star Park. Burada da ne yazıyor? Ya, ya bu Snow Hotel. Burada da Snow Hotel yazıyormuş. Buraya, buraya gösteriyor. Ama bunu olmamış.
Dur şöyle çarpıyla olan olan yerde acaba ne yazıyor?
Ya arkadaşlar bu Mortis, Mortis'in şey arkadaşlar bunu ben de bilmiyorum ama hayır bu Tera'nın, çünkü Tera'nın işaretinin yarısı gördüğünüz üzere. Arkadaşlar burada Leon'un şeyi e, bavulu. Burada da kimin bavulu bilmiyorum. Arkadaşlar burada yarım yine Spike'ın çorabı var.
Evet. Ee, a, ya bu Spike'ın çorabı da bu bu Supercell'den ne istiyor ya?
E,
Her yerde o var.
evet bunu da daha sonra bir videomuzda konuşalım. Evet arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. TUNA ile ikinci röportajda inşallah gelir inşallah. Hmm, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bitiyor.